Bugün küçük kardeşimin Steal a Brainrot Base'ini 24 saatliğine geliştireceğim. Peki ona kaç tane süper pet kazandırabilirim? Pekala, şimdi oyuna girdim ve galiba küçük kardeşim şurada duruyor.
Oo abi, ne yapıyorsun? Bu oyuna yeni başladım. Hesabımı güçlendirmeme yardımcı olur musun?
Olurum tabii ki Fiko, merak etme. Senin hesabını benimki gibi çok güçlü yapacağız ve sana çok güzel brainrotlar alacağım.
Yaşasın yaşasın, ben de arkadaşlarıma hava atabileceğim sonunda.
Evet Fiko, atacaksın. Neyse gel bir base'ine bakalım nasılmış senin base'in.
Evet abi, çok güzel brainrotlarım var. Şuna bak.
Fiko, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bunlar Nubini Pizzanini, bunlar hiç de güzel değil ki.
Hayır, bunlar çok da güzel. Şuna bak, bana ne kadar da para veriyorlar. Hepsi harika.
Aa Fiko, hayır, bunlar hiç de harika değil. Senin base'ini aynı benimki gibi süper petlerle donatacağım.
O yaşasın abi, benim de çok güzel petlerim olacak değil mi?
Evet Fiko, merak etme, senin de petlerin çok güzel olacak ve senin base'ini süper ötesi süper yapacağız. Belki benden bile güzel olacak.
Yaşasın.
Ama şimdi senin uyuman gerekiyor. Sen uyuyacaksın ve ben senin hesabına giriş yapacağım ve tam 24 saat boyunca senin hesabını süper süper petlerle donatacağım.
Aa abi, ama ben de oynamak istiyorum.
Hayır Fiko, senin uyuman gerekiyor. Senin hesabını ben güçlendireceğim ve yarın sen uyandığında tekrar hesabını göreceksin.
Tamam abi, teşekkürler.
Hadi şimdi iyi geceler sana. Görüşürüz. Hop ve şimdi Fiko'nun hesabına geçtim. Ve gördüğünüz gibi sadece 5 tane Nubini Pizzanini'si var. Bu çok zor olacak arkadaşlar ama onun hesabını güçlendirmem gerekiyor. Hatta belki benimkinden daha iyi bir seviyeye yapmam gerekiyor. Ve bunun için tamamlamam gereken 3 görev var. Birincisi ona bir tane Brainrot God Pet yapmam gerekiyor. İkincisi onun hesabını 1 milyon lira yapmam gerekiyor. Evet, yanlış duymadınız, 1 milyon. Ve üçüncüsü en az 5. seviye rebirth olması gerekiyor. Bu beni çok zorlayacak ama neyse ki birinci görev için eskilerden dostum olan Sulo'yu buraya çağırdım. Görüyorsunuz Sulo'nun hesabı burada ve Sulo'nun hesabında bir sürü Brainrot God var. Kendisi bana yardım edecek. Öyle anlaştık en azından. Bakalım yardım edecek mi? Hey Sulo, ne yapıyorsun dostum?
Hey kanka, nasılsın? Görüşmeli bayağı zaman oldu ya.
Evet Sülo ya, bayağı zaman oldu ama bugün küçük kardeşimin hesabını güçlendiriyorum ve bunun için senden yardım isteyeceğim ve bakıyorum sende bir sürü güzel pet var.
Evet dostum, bunun için bayağı çalıştım ya. Baksana şunlara ne kadar güzeller.
Evet, çok teşekkür ederim bu yardım için kanka. Oo, şuna bak, tripi tropi tropa tripi. Oo Sülo, o zaman ben bunu alıyorum.
Ne? Hayır, onu alamazsın.
Ne? Ne demek alamam?
Toso, onu alamazsın dedim ya.
Oo tamam Sülo ya. Oo peki şunu alabilir miyim? Şuna bak. Tigrolari Furtoni çok güzel gözüküyor. Fiko kesinlikle buna bayılacak.
Aa hayır Toso, bunu alamazsın dedim ya.
Aa ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun Sülo ya?
Toso, bunların hiçbirini alamazsın. Bunlar benim. Şimdi hesabımı kilitliyorum.
Aa ya hayır ama ben içeride kaldım. Hani bana bunları verecektin?
Hayır, hiçbirini alamazsın. Gel buraya. Gel buraya. Ah.
Ne yapıyorsun Sülo ya? Hayır bırak beni.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin.
Ya hayır Sülo ya. Arkadaşlar Sülo'nun yaptığını gördünüz mü ya? Oysa bana o kadar söz vermişti. Ben şimdi Fiko'ya ne diyeceğim? Ama madem o bana vermiyor, o zaman ben kendi gücümle alırım. Sülo'nun base'inden o brainrotları çalmam lazım. En azından bir tane çalmam lazım ki Fiko'yu mutlu edeyim. Ama gördüğünüz gibi çok az param var ve sadece 5 tane Nubini Pizzanini'm var. Ama elimden geleni yapmam gerekiyor. O zaman hemen dükkana gidelim ve bakalım ne alabiliriz. Evet, şu an dükkana geldim ve gördüğünüz gibi tuzakların her biri 1000 dolar ve ben bu tuzaklardan tam olarak 5 tane alabilirim. Ve bu 5 tuzakta Sülo'yu kandırmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Gerekli olan tüm ekipmanları aldım ve şimdi deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Hey Sülo, Sülo, emin misin alamayacağıma?
Hayır Toso, sana hayır dedim ya.
Aa Tamam tamam, ne yapıyorsun ya, acıttı. Ama bak bu Fiko'nun çok işine yarayacak, lütfen verir misin?
Hayır dedim ya sana. Gel buraya. Gel buraya.
Hayır tamam Slo, tamam almayacağım bir şey. Arkadaşlar şuna bak ya, Slo hala beni kovalıyor. Tamam Slo git artık git. Almayacağım bir şey. Arkadaşlar böyle olmasını Slo istedi. Ben bunu yapmak istemezdim ama madem o Fiko için bana bunu yapmıyor, ben de onu bu tuzaklarla kandırıp o brainrot god'ı çalacağım ve en güçlüsünü çalacağım. Evet ama şimdi bu plan için çok sinsi olmalıyım. Slo beni görmemeli. Çünkü bu bayağı zor olacak. Aa, bakalım alabilecek miyim?
Hey sen ne yapıyorsun burada?
Aa, hayır beni gördü gördü. Hayır hayır. Hayır Slo yapma bunu lütfen, ihtiyacım var.
Hayır şimdi base'imi gideceğim ve hiçbir şey alamayacaksın.
Aa, arkadaşlar şuna bak, Slo'nun yaptığına bak, base'ine gitti. Ben şimdi nasıl çalacağım? Ama Slo'nun bilmediği bir şey var. Bu base'i Robux sayesinde açabilirim. Bakalım onu kandırarak açabilecek miyim? Brainrot God'lardan bir tanesine ihtiyacım var. Ve sanırım Trippi Troppi Troppa'yı alacağım. Ya ama bunun için çok akıllı olmalıyım. Ve planım şu. Şimdi bu kilidi Robux sayesinde açacağım. Kilit yapma yerinin etrafını tuzaklarla kapayacağım. Bu bayağı zor olacak ve bunun için çok hızlı olmalıyım. Bakalım yapabilecek miyim? Ben şöyle şunu alayım böyle kenara. Hadi bakalım yapabilecek miyim? Açtım. Açtım ve hemen buraları tuzak koymam gerekiyor. Ki tuzak koyacağım ki o hemen Slo fark etmeden, Slo fark etmeden tuzak koymalıyım ki o bir daha kapatamasın burayı. Oo.
Hey sen ne yapıyorsun burada? Ben sana gelme demedim mi?
<laughs> Kapatamazsın ki bir daha. Hadi bakayım kilitlemeyi dene hadi. Kilitleyebilecek misin? Hayır kilitleyemezsin. Hop çaldım bunu.
Aa hayır tuzağa yakalandın, ne yapıyorsun? Gel buraya.
Ha ben sana ne dedim? Sen eğer madem Fiko'ya yardım etmezsen ben senin brainrot god'ını çalarım ve en iyisini çalarım. Ha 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 ha. Arkadaşlar şuna bakın, başardık sonunda brainrot god'ı çaldık.
Aa hayır gel buraya, gel buraya.
Ha ha, hiçbir şey yapamazsın artık, bu brainrot god benim. Ha ha ha.
Aa Toso bunun için ödeşeceğiz.
Aa işte bile hiçbir şey yapamazsın. Aa şimdi base'ime gidiyorum ve burayı kilitleyeceğim ve artık sen bunu çalamazsın.
Aa Toso bunun için görüşeceğiz.
Aa işte kaçarsın böyle. Oo arkadaşlar şuna bakın, orkalara aldım ve bu bana saniyede 100.000 lira veriyor. Bu inanılmaz. Bu bizim çok işimize yarayacak. Böylelikle birinci görevi tamamlamış olduk. Yani artık bir brainrot god'ımız var ve şimdi ikinci göreve ilerliyoruz. Brainrot base'imizi level 5 yapma. Ve arkadaşlar şimdi ikinci görev yapacağız ama bu bildiğiniz gibi çok zor olacak. Çünkü her ne zaman rebirth yani yeniden doğma yaptığımda base'imdeki tüm brainrotlar gidiyor ve param sıfırlanıyor. Yani bu bizi bayağı zorlayacak ama merak etmeyin, bu brainrot god'ı ben yan hesabıma alacağım ve böyle her seferinde Fiko'nun hesabına verip tekrar paramı yükseltebilirim. Oh, şimdi bakalım birinci rebirth yani yeniden doğma için ne yapmamız isteniyor? Bizden Bır Bır Patapim ve Boneca Labubu istiyor. Oo bu çok zor olacak. Bakalım onları hemen kolaylıkla bulabilecek miyiz bilmiyorum ama bu biraz zamanımızı alacak gibi arkadaşlar. Umarım hemen hızlıca yapabiliriz. Çünkü sadece 15 saatim kaldı. Bunu 15 saat içinde yapmam gerekiyor. Yoksa Fiko uyanacak ve Fiko uyandığında eğer bunu tamamlamamış olursam bana bayağı kızacak. O yüzden olabildiğince hızlı olmam gerekiyor. Oo bakalım bakalım var mı? Şu an hala bir şey gelmedi. Oo aklıma bir fikir geldi. Bu görevi daha da hızlı yapmak için hemen dükkana gidiyorum ve sunucu şansını level 2 yapıyorum. Böylelikle işimiz çok daha kolay olacak. Of çok fazla Robux harcıyorum. Annem bana kızacak ama bunu Fiko için yapmak zorundayım. Oh ve evet sonunda uzun bir beklemenin ardından Boneca Labubu sonunda geldi. Ve böylelikle Rebirth için ilk ihtiyacımız olan şeyi alıyoruz. Ve artık sadece Bır Bır Patapim'e ihtiyacım var. Ama Bır Bır Patapim'den sonra da 3 level daha atlatmam gerekiyor ve böylelikle base'imiz level 5 olur ve Fiko'yu mutlu edebilirim. Oh, sonunda 1 saat beklemenin ardından sonunda bırbır patapim geldi ve bu bırbır patapim altın. Oh, bu çok işimize yarayacak. Bırbır patapim ve hem de altın. Aa, keşke yeniden doğma yapmasaydım ve bu bırbır patapimi elimde tutabilseydim ama maalesef bunları kaybedeceğim. Ama bu Brainrot God'ı kaybetmeyeceğim çünkü bunu yan hesabıma yapacağım ve böylelikle 1 milyon lira görevimize ulaşabiliriz. O zaman hemen ben bunu yan hesabıma aktarıyorum ve rebirth yapıp geliyorum.
A few moments later.
Evet, Brainrot God'ı şimdi yan hesabıma aktardım ve böylelikle yeniden doğma yapabilirim ve gerçekleşti. Tüm param gitti ama buna değer çünkü Fiko'yu mutlu etmek için her şeyi yaparım. Ve artık base'imizin ikinci katı var ve böylelikle daha fazla pet onun için alabilirim. Şimdi hemen Brainrot God'ı geri alıyorum ve böylelikle para kazıp diğer rebirth için ilerleyebiliriz. Evet, orkaları geri aldım ve böylelikle bir sonraki rebirth'e ilerleyebiliriz ve bakalım bir sonraki rebirth için ne istiyor? Oo, bizden Şempanzini, Bananini ve Trulimero Trulicina istiyor. Bu bizi bayağı zorlayacak çünkü onların gelmesi gerçekten çok zor. Benim bayağı bir vaktimi alacak ve sadece şu an burada 13 saatim kaldı. Umarım Fiko uyanmadan bunu gerçekleştirebilirim. Bunu gerçekleştirmem için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bana bayağı bir destekçi olur ve böylelikle şansım daha da artar.
2,000 years later.
Evet, uzun bir beklemenin ardından şampanzini bananne geldi ve bu elmas. Şuna bakın nasıl güzel de parlıyor. Oo, bu bayağı işimize yarayacak. Ve şimdi baktığımızda tek ihtiyacımız kalan şey Trulimero Trulicina ve gördüğünüz gibi 12,5 milyon lirayı da tamamladım bu Brainrot God sayesinde. Bu bana çok yardımcı oluyor. Saniyede 100 bin lira geliyor. Şuna bak. Adeta zenginiz ve böylelikle 1 milyona da ulaşmamız çok kolay olacak. Umarım bunu 13 saat içinde yapabilirim çünkü çok fazla bir vaktim kalmadı. Vakit çok hızlı ilerliyor ve bakalım Rebirth için gereken bir sonraki pet ne zaman gelecek?
One eternity later.
Ve bir saatlik bir beklemenin ardından Trulimero Trulicina da geldi ve bunu da böylelikle base'ime alıyorum ve bu Rebirth için de gerekli her şeyi tamamlamış olduk. Bu Brainrot God'ı tekrar diğer hesabıma aktarıp hemen geliyorum. Evet, Brainrot God'ı diğer hesabıma aktardım ve artık kolaylıkla yeniden doğma yapabilirim. Ve basıyorum ve gördüğünüz gibi bir sonraki level'a da atlamış oldum. Fiko bu base'i görünce çok mutlu olacak. Şuna bakın, artık ikinci katı var ve ikinci katında iki tane daha pet koyma yeri var. Fiko gerçekten bunu görünce bayılacak ve galiba artık base'i benimkinden daha da iyi olmaya doğru gidiyor. Şuna bakın ve ama maalesef parası sıfırlandı ama merak etmeyin, Brainrot God'ımızı tekrar geri alacağız ve bir sonraki yeniden doğmaya doğru ilerleyeceğiz. Ve bir sonraki yeniden doğma için 35 milyon lira ve iki tane daha çok nadir olan petleri istiyor. Ben bunları hemen yapıp geleceğim ve böylelikle bu görevi de başarıyla tamamlayacağız ve son görev olan 1 milyon dolara gideceğiz. 1 milyon dolar gerçekten bayağı zamanımı alacak ve o sırada 1 milyon doları yapmaya çalışırken Fiko için bir sürü Brainrot God almaya çalışacağım. Bu beni bayağı zorlayacak ama Fiko için her şey değer. Ve arkadaşlar çok uzun bir beklemenin ardından sonunda aldık ve bu da altın. Şuna bakın. Oo, onu da tamamladım ve böylelikle aa, şuna bak, o kadar bekledim, arka arkaya bir tane daha geldi. O arkadaşlar ne kadar da şanslıyım ya. Fiko buna bayılacak ve bu yeniden doğmayı yapmak için son bir tane daha şeye ihtiyacımız var.
O da şef. Umarım bu şefi de alabiliriz en kısa sürede. Son 9 saatim kaldı. Bu 9 saat için tamamlayamazsam Fiko bana bayağı kızacak ve arkadaşlarının gözü önünde rezil olacak. Arkadaşlarına söz vermişti onlara hava atacak diye. Umarım bunu başarabilirim. Çok az bir vaktim kaldı. Bayağı hızlı olmam gerekiyor ama biliyorsunuz ki Steal a Brainrot oyunu o kadar da kolay bir oyun değil. Çok fazla zaman ve emek alıyor ve bunun için bu videoyu beğenirseniz gerçekten bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Hemen şef için de beklemeye koyuyorum ve aklıma bir fikir geldi. Bunu da daha da kolay yapmak için hemen sunucu şansını 4x'e yapacağım ve bunun için tam tamına 1000 Robux harcayacağım. Bu bayağı pahalıya patlayacak ama Fiko için her şey değer. Evet, server şansını 4x yaptıktan sonra gördüğünüz gibi sonunda şefi de tamamladım ve artık sadece 8 saatim kaldı. Zaman çok hızlı ilerliyor. Bir an önce acele etmem gerekiyor. Bu brainrot god'ı hemen diğer hesabıma aktaracağım ve böylelikle tekrardan yeniden doğum yapabileceğim. Ve bunun sonucunda son görev olan 1 milyon liraya ilerleyeceğiz ama ve bunu yaparken sadece 1 milyon liraya tamamlamakla kalmayacağım. Bu brainrot god'ın yanına bir sürü güzel brainrot god'lar yapacağım ve böylelikle Fiko çok mutlu olacak. Bu base'i tamamen mükemmel petlerle donatacağım. Evet, brainrot god'ı başarıyla diğer hesabıma aktardım ve artık yeniden doğum yapabilirim ve boom! Oğlum şuna bakın, hesabı tekrar güçlendirdim. Artık Fiko'nun base'i çok güçlü. Şuna bakın, burada üst katında 3 tane daha pet koyma yeri var ve artık arkadaşlarına çok iyi bir şekilde hava atabilir. Ama bu henüz başlangıç çünkü bu hesabı daha da güçlü yapacağız ve tam tamına 1 milyon lira, bir sürü brainrot god ve belki de daha da ileri donatacağız. Fiko'nun base'i benimkinden bile güçlü olacak. O yüzden video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu base mükemmel olacak. Evet, görev 2'yi de başarıyla tamamladığımıza göre artık görev 3'e geçebiliriz ve bu son görev olacak ve artık sadece 7 saatim kaldı. O yüzden çok acele etmeliyim. Gördüğünüz gibi şu an sadece 16 milyonum var ve ben bunu 1 milyon yapmalıyım. Bu bayağı zaman alacak ama neyse ki brainrot god'ım var. Ve bu brainrot god pet'in yanına bir sürü güzel petler yapıp bu üssü çok güzel bir hale getireceğim. Fiko buna çok mutlu olacak ve Fiko mutlu olunca ne olacak? Ben de mutlu olacağım. O yüzden hemen işe koyulmam gerekiyor. Ama eğer böyle düz beklersem bu benim için çok zor olacak ve çok uzun zaman alacak. Ve bu yüzden birazcık hile yapacağım. Aslında hile de sayılmaz ama biraz para harcayacağım ve server şansını neredeyse son seviyeye getireceğim. Maalesef zaman geçtiği için server şansım bitti. Bu yüzden tekrar almak zorundayım. Hemen server şansını 2x yapıyorum. 2x yaptım ve şimdi 4x yapıyorum. Aman tanrım, çok para harcıyorum ve hepsini annemin kartından çektiriyorum. Annem bana bayağı kızacak. Ve server şansını 4x yaptım. Artık çok güzel petler gelmeye başlayacak derken hemen bir tane mitik şans bloğu geldi. Bu bayağı güzel olacak. Acaba içinden ne çıkacak? İçinden çıkacak şeyi çok merak ediyorum. Oo, baksanıza çok güzel brainrotlar geliyor. Umarım güzel bir şey yapabilirim. Bu 1 milyona çok hızlı bir şekilde ulaşmam gerekiyor çünkü. Oo, bunlara bakalım. Bunlar ne? Oo, burada bir sürü brainrotlar geliyor ama bana daha iyi brainrotlar lazım. Bana efsaneviler, hatta gizli olanlardan lazım. Sol tarafta endeksi görüyorsunuz. Bu endekste aşağı gittikçe nadirlik seviyesi artıyor ve burada efsaneviler, mitikler, brainrot tanrıları ve hatta gizliler var. Bana bu gizlilerden biri lazım. Eğer bu gizlilerden biri gelirse Fiko çok mutlu olur ve ben de mutlu olurum. Oo, burada bir tane efsane var. Hemen bu efsanevi alıyorum şimdilik. Niye bunları alıyorum? Bunları daha sonra satabilirim ama benim şu an para ihtiyacım var. Bu brainrot bana saniyede 813 lira veriyor. Bu benim bayağı işime yarar. Hemen burada biriken parayı topluyorum. Ve 8 dakika sonra bu gizemli şeyi de açabiliriz. Bu gizemli şey bana çok güzel petler verebilir ve benim şu an gerçekten buna ihtiyacım var. Ama şu an server şansımız 8x ve görüyorsunuz tam 30 dakikam var.
Ama bu 30 dakika bana yeterli değil. Bundan sonra bir tane server şansı almam gerekebilir eğer güzel bir şeyler yapamazsam. Ve şu an sadece 7 saatim kaldı. Gerçekten çok acele etmeliyim. Ve bildiğiniz üzere yeni bir güncelleme geldi ve yeni bu güncellemeyle buraya craft makinesi eklediler. Hemen bu craft makinesini inceleyelim. İçinde ne varmış? Oo, şuna bakın, Tralalodon. Tralalodon yapabiliyoruz ama Tralalodon yapmak için 3 tane Tralala Tralala ve bir tane nükleer dinozor istiyor ama bunları ya benim yapmam neredeyse imkansız. Çünkü elimde sadece 3 tane brainrot var ve bunlar o kadar da iyi değil. Ama belki diğerlerini yapabiliriz. Diğerlerine bakıyorum. Oo, Mangolini, Paracini, Signora, Carapese. Bunlar ne değişik isimler ya, söyleyemiyorum bile. Şunları Türkçe yapsanıza ya. Ama neyse, belki bunlardan birini tamamlayabiliriz. Şuna bakayım. Şampanzini, Bananini. Oo, Donay nasıl? Penguen. Aa, bence bunu yapabiliriz. Bunları aklımda tutuyorum ve bunları eğer görürsem onları da yapacağım. Oo derken bir tane mitik geldi. Bu mitiğe bakalım. Saniyede 1400 lira veriyor. Bu gerçekten güzel derken arkada gördüğüm Odin Dundun muydu? Oo evet, Odin Dundun geldi. Brainrot tanrısı geldi. Şuna bakın. Oo, Fiko gerçekten çok şanslı. Benden bile şanslı. Onun base'ini güçlendiriyoruz diye çok güzel petler geliyor. Bende bu kadar güzel petler yok ya. Acaba Fiko'nun base'ini güçlendirmeyi bırakıp kendi base'imi mi güçlendirsem? Ama o Fiko'ya söz verdim, bunu tutmam gerekiyor. Ve şu an tam tamına 119 milyon liramız var ve bu demek ki yolun %10'unu tamamladık. Daha tamamlamamız gereken, toplamamız gereken çok para var ama gördüğünüz gibi base'imiz gittikçe güçleniyor ve bu base'i çok güzel bir hale getireceğiz. Ama dediğim gibi 1 milyon liramız olması sadece yeterli değil. Bu base'i çok iyi bir hale getirmem gerekiyor. Böylelikle Fiko'yu mutlu edebilirim. Oo, şunlara bakın, ne güzel efsaneviler geliyor. Oo, buna bakalım, bu saniyede 200 veriyor. Bu pek de işimize yaramaz çünkü bende daha ileri var. Ama bu saniyede 1100 lira veriyor. Buna kesinlikle ihtiyacımız olabilir. Bunu alıyorum. Eğer işimize yaramazsa sonrasında satabilirim. Oo, şuna bakın, bir brainrot tanrısı geldi. 7,5 milyon lira ve bana saniyede 20 bin lira veriyor. Bu çok iyi derken arkasından bir tane daha mitik geldi. Ne oluyor? Oo, oyun çıldırmış olmalı. Kardeşim mutlu etmek için neler yapıyor? Şuna bakın. Tabii ki benim aldığım server şansının da etkisi var ama oho, bunu hemen alıyorum ve arkadaşlar çıkana bakın. Tralara tralara çıktı. 10 milyon lira saniyede 50 bin lira veriyor bana. Oo, bu benim hesabımda bile yok. Aa, bunu videodan sonra acaba kendi hesabıma mı alsam ya? Aa, Fiko'ya çaktırmadan bunu yaparsam bence çok iyi olur. Çünkü bu bende bile yok. Ve gördüğünüz gibi Fiko'nun base'i gitgide daha da güçleniyor. Aa, artık bence işe yaramayanları satabilirim yani. Aa, bakayım en ucuz veren hangisi? Aa, bu. Aa, bu ne böyle ya? Değişik bir şeye benziyor. Aslan gibi. Bence bunu satabilirim. Çünkü artık benim için çok bir para etmiyor. Çünkü bende çok daha iyileri var. Ve bu şans bloğu için çok heyecanlıyım. İçinden ne çıkacak acaba? İçinden çıkacak şey hayatımızı bile değiştirebilir. Ve gördüğünüz gibi mitikler gelmeye devam ediyor. Bu mitiği de hesabıma katıyorum ve böylelikle base'imiz gitgide daha da güçleniyor. O arkada bir tane TTT soru mu çıktı? Aa, TTT sormuş bu. O saniyede 9500 lira veriyor. Bu da kesinlikle işimize yarar. Bunu da alıyorum. Ve kardeşimin base'i gitgide daha da güçleniyor. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor. Cıvıl cıvıl. Evet ve şu an tam tamına 257 milyon liram var. Yani böylelikle görevin çeyreğini tamamlamış olduk ama daha yapmamız gereken çok şey var. Oh, ama şunlara bakın. Petlerim bana çok güzel paralar veriyor. Paramı böylelikle çok hızlı bir şekilde yükseltebiliyorum. Şuna bakın, neredeyse 300 milyon liram oldu bile. Aa, ama işe yaramayanları satmam gerekiyor. Böylelikle yerlerini çok daha güzel petlerle doldurabilirim. Yani şunun gibi artık efsaneler çok da işime yaramıyor. Bana en azından mitikler lazım. Çünkü mitikler çok daha güzel para veriyor.
Ama tabii ki brainrot tanrıları veya gizli olanlar olursa bu benim için mükemmel olur. Oo, şuna bakın, Tralalita Tralala çıktı. Oo, 2-3 saniyeliğine bakmıyordum. Belki daha da büyük şeyler kaçırmış olabilirim ama şuna bakın. Elimizde Tralala Tralala, Orkalara Orkala ve Tralalita Tralala var. Hepsi brainrot tanrısı ve hepsi çok güzel paralar veriyor ve hepsi köpek balığı. Acaba bir köpek balığı ailesi mi kursam ya? Şuna bakın, 330 milyon liramız oldu bile. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz ve böylelikle Fiko'yu erkenden uyandırıp ona hesabını gösterebilirim. Fiko bunu görünce çok mutlu olacak. Ama hala Fiko'nun base'inin üst katında 3 tane boş yer var. Buraları çok daha güzel petlerle doldurmak istiyorum. Böylelikle Fiko çok mutlu olur. Buralar için en azından bir brainrot tanrısı gerekiyor. Ama eğer gizli olan petlerden biri gelirse bu çok güzel olur. Aa, şuna bakın, Bombambini Guzini geldi ama bu mitik. Ben artık mitik bile istemiyorum. Bana en azından brainrot tanrısı lazım. Çünkü base'im çok güzel bir halde. Şuna bakın, bir sürü güzel pet var ve hepsi bana çok güzel paralar veriyor. Özellikle bu brainrot godlar saniyede bana 100 bin dolar veriyor. Ve bu benim çok işime yarıyor. Bana daha çok brainrot tanrısı lazım. Hatta gizli olanlardan lazım. Hadi oyun duy sesimi ve bana çok güzel brainrot tanrıları ver. Oo arkadaşlar, beklerken acaba bu galaktik spin'i mi çevirsem? Böylelikle belki içinden çok nadir olan bu brainrot çıkar. Saniyede 300 bin dolar veriyor ama %1 şans. Acaba bunu yapabilir miyim? Aa, bakıyorum, 3 tane satın alırsam 200 Robux, hemen bunu satın alıyorum. Belki içinden güzel bir şey çıkar ve böylelikle Fiko'yu çok daha mutlu edebilirim. Hadi bakalım, birinciyi döndürüyorum. Umarım içinden güzel bir şey çıkar. Hadi hadi yapabilirsin hadi. Aa, sadece 4 milyon dolar verdi. Hayır ya, ben bu peti istiyorum. 4 milyon dolarım zaten var. Baksanıza 430 milyon dolarım var. Oo, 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 %1 şansla yaptık. Oo, şuna bakın, pet geldi. Aa, hemen buna bakmam gerekiyor. Oo, üst kat tek başına duruyor. Bu çok güzel oldu. Fiko'nun base artık benimkinden bile güzel. Şuna bakın, gizli olan. Oo, artık Fiko'nun gizli bir peti var ve bu %1 şanslık bir pet. İnanamıyorum. Şuna bakın, saniyede 2 milyon dolar veriyor. 640 milyon dolarımız oldu bile. Böylelikle Fiko'nun base'ini çok iyi bir hale getiriyoruz ve burada bir tane daha brainrot tanrısı var. Bunu da alıyorum ve sadece son bir tane yerimiz kaldı. Oo, bir tane daha brainrot tanrısı geldi bile. Şuna bakın. Gerçekten Fiko çok şanslı. Artık base'i çok iyi bir hale geldi ve burada bir tane şans bloğumuz var. Bunu da açıyorum. Umarım bunun içinden çok güzel bir şey çıkar. Böylelikle Fiko gerçekten harika bir base'e sahip olur. Ve içinden, ooo, şuna bakın, içinden güvercin çıktı ve bu da saniyede 3500 lira veriyor. Fiko'nun base'i gerçekten çok iyi bir hale geldi. Benimkinden bile iyi derken şuna bakın. Tralala tralala altın geldi. Oo, hemen bir şey satıp onu almam gerekiyor. Çünkü çok güzel para veriyor. Aa, en az para veren hangisi hangisi hangisi? Aa, sanırsam bu en az parayı veriyor. Saniyede 1700 lira veriyor. Bizim brainrotlarımız 1700 liradan bile daha fazla veriyor ve şuna bakın, saniyede 62.500 lira. Of, bunu da hemen base alıyorum ve artık base tamamlandı. Böylelikle 3. görevi tamamlamamıza sadece 300 milyon lira kaldı ama base tüm paraları toplamak için bir kere daha gezersem bence bunu tamamlayacağız. Hemen şöyle bakıyorum. 850 milyon lira, 930 milyon lira ve üst kattaki mükemmel gizliden de aldıktan sonra saniyede 2 milyon lira veriyor bu çünkü ve 1.7 milyon lira oldu. Harika bir şansı var. Ve şuna bakın arkadaşlar, Fiko'nun artık mükemmel bir base'i var. Hayal ettiğimiz gibi onu çok mutlu bir sabah uyandıracağız. Arkadaşlarına hava atacak ve gerçekten çok mutlu olacak. Ama elimizde bir tane daha spin var. O yüzden bunu da çevireceğim. <laughs> Eğer bir tane daha gerçekten Galaxy Brainrot Pet'i gelirse çok mutlu olurum. Bakalım yapabilecek miyiz? O kadar şansımız var mı? Aa, o kadar şansımız yok. 100 bin lira aldık. Ama artık 100 bin lira bizim için hiçbir şey. Çünkü şuna bakın, elimizde 1 milyon 750 milyon var. Gerçekten artık çok zenginiz. Bu parayla Fiko istediği her şeyi yapabilir. Evet, başarıyla 3. görevde tamamladığımıza göre artık Fiko'ya base'ini gösterebiliriz ve onu mutlu bir sabah uyandırabiliriz. Evet, Fiko neredeyse 24 saat doğurdu ve hazır mısın base'ini görmeye? Senin için mükemmel güçlendirmeler yaptım.
Evet abi hazırım. Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir şeyler yapmışsındır. Arkadaşlarıma hava atmak istiyorum.
Merak etme Fiko, base'in çok güzel oldu. Hatta benimkinden bile güzel oldu. Gerçekten senin base'inden bazı şeyleri çalmak bile istiyorum.
Hayır ya, onlar benim abi.
Tamam tamam, şaka yapıyorum ya. Hadi gel base'ini görelim. Şuna bak.
Oo abi şu brainrotlara bak, çok güzeller, yaşasın. Çok teşekkür ederim.
Evet, şuna bak, bir sürü güzel bir tanrın var. Tralala tralala, orkaları orkala, tralala tralala, tekrar tralala tralala ve bir sürü daha güzelleri. Şuna bak. Gerçekten base'in mükemmel oldu.
Çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarıma böylelikle hava atabileceğim. Gerçekten çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Merak etme Fiko, her zaman bunu yapabilirim. Gel, daha üst katın bile var. Şuna bak. Üst katında 3 tane daha güzel pet var.
Oo abi şunlara bak, benim için gizli bir pet de mi aldın?
Evet Fiko, hem de bu peti çarktan çevirdim. Şuna bak, bu %1 şanslı olan gizli pet.
Oo yaşasın yaşasın. Arkadaşlarım buna bayılacak. Okuldaki herkese hava atabileceğim.
Evet Fiko, haklısın, herkese atabilirsin. Çünkü bu brainrot petleri neredeyse kimsede bile yok. Gerçekten çok şanslısın benim gibi bir abin olduğu için. Senin base'ini çok iyi bir hale getirdim.
Evet abi çok şanslıyım. Çok teşekkür ederim. Gerçekten ne kadar teşekkür etsem az.
Ha, teşekkür etmene gerek yok Fiko. Sadece videoyu beğensen yeter.
Teşekkürler abi, teşekkürler. Evet videoyu beğendim ve abone oldum. Çok teşekkür ederim.
Merak etme Fiko, bunu izleyicilerimiz için de yapacağım. Şanslı olan bir kişinin base'ini gerçekten çok güçlü bir hale getireceğim.
Oo abi ne kadar da iyi bir insansın. Bu gerçekten çok güzel olurdu.
Evet, merak etme, yorumlardaki bir kişinin hesabını çok iyi bir hale getireceğim Fiko.
Teşekkür ederim abi. Ben şimdi okula gidiyorum ve bu base'i herkese göstereceğim. Herkes bana şaşkınlıkla bakacak.
Evet ama kimse benim yaptığımı söyleme, bu aramızda.
Merak etme abi, merak etme. Bunu kimseye söylemeyeceğim. Herkese kendim yapmış bir hava atacağım.
Ha, tamam Fiko, hadi görüşürüz.
Bye bye.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.